Tüp bebek tedavi süreci aslında sanılanın aksine çok da uzun bir süreç değildir. Son yıllarda oluşmuş olan tedavi protokolleri de aslında hastaları daha hızlı bir şekilde yumurtalıklarını uyarmasına ve sonuç almaya götürmektedir. Adetliyken yumurta geliştirici iğnelerin başlanması sonucunda yumurtaların gelişimini takibe almaktayız. Ve daha sonrasında ise yumurtlama toplama zamanı gelince çatlatma iğnesini takiben yumurtaları anestezi altında toplamaktayız. Erkekten alınan sperm örneğini laboratuvar ortamında yumurtayı dölleyecek şekilde hazırlamaktayız. Ve sonrasında hastamızı, çiftimizi taburcu etmekteyiz. Bunun akabinde e, hastamıza kaç yumurtasının toplanıp ne kadarının döllendiği ile ilgili bilgiyi verip bunlar için bir transfer oluşturma zamanı ayarlamaktayız. Bu transfer zamanı da iki ila beş gün aralığında sürebilmekte. Bunu da embriyonun gelişim süreci belirlemekte. Bunun akabinde transfer işlemini yaparak işlemi bu şekilde tamamlamaktayız. Ardından yaklaşık bu işlemleri yaptıktan on iki gün sonra ise kanda gebelik testi bakarak gebeliğin oluşup oluşmadığını tespit etmekteyiz.